Arsenal'ın son Şampiyonlar Ligi finali oynayan kadrosu mu yoksa iki bin yirmi beş iki bin yirmi altının Arsenal yıldızları mı? Jens Lehmann mı, David Raya mı?
Lehmann çok ekstra bir kaleci miydi? O takım iyi savunma takımıydı ama.
Lehmann tabii ki ekstra kaleciydi.
Onu mu seçersin?
Yüzde yüz onu seçerim.
Tamam, Lehmann diyoruz.
Emmanuel Eboué mi, Timber mı?
Ebu'ya hiç tartışma da yok. Burada da tartışma yok.
Fuleli gider, goller atar, tren gibi gider sağ kanatta.
Kolo Toure mi, Gabriel mi?
Ben şöyle düşünüyorum. Kolo Toure o dönem stoperler arasında inanılmaz stoperler vardı. Çok sivrilen bir stoper değildi ama Gabriel şu dönem inanılmaz sivrildi. Arsenal'ın başarısının en büyük pay sahibi isimlerden biri Gabriel bence.
Gabriel, Gabriel.
Sol Campbell mı yoksa şu anki Saliba mı?
Ben Sol Campbell derim ya.
Sol Campbell diyelim ama bir tırnak açacağım. Saliba Arsenal'a geldiği için Arsenal şu an savunmayı toparladı.
Ashley Cole mü, Calafiori mi?
Ashley Cole ya. Hele Arsenal'deki Ashley Cole.
Gilberto Silva mı, Declan Rice mı?
Declan Rice diyeceğim.
Declan Rice de Arsenal'a bak çok şey kattı yani.
Daha fiziksel.
Öyle böyle değil ya.
Mathieu Flamini mi, Zubimendi mi?
Kesinlikle Zubimendi.
Cesc Fabregas mı, Martin Ödegaard mı?
Net Fabregas.
Fabregas ya.
Bak.
Cesc Fabregas.
O Fabregas'ı bu Arsenal'e koy. Ne kadar ön tarafı başka bir hale getirirdi.
Sen ne diyorsun?
Fabregas.
Beyin ya.
Robert Pires mi, Merino mu?
Müjdat Muratoğlu yorum yapıyorum. Mikel Merino tam paket. Her şey var Mikel Merino'da. altı oynar, sekiz oynar, on oynar, dokuz oynar, faul alır, faul yaptırır, rakibe kırmızı kart gösterir. Her şeyi yapar. Teknik, teknik olmadığı zamanlar fiziğini kullanır. Yani başka bir şey gibi geliyor. Ama Robert Pires de çok değerli bir oyuncuydu ya.
Arsenal'deki Robert Pires'i biraz daha ne bileyim ben Saka ile Martinelli ile kıyaslarım. Merino yani.
Ljungberg mi, Eze mi?
Ljungberg. Ljungberg abi, kusura bakma.
Jose Antonio Reyes mi, Bukayo Saka mı?
Saka diyorum. Saka şu anda günümüz e, ihtiyaçlarını daha fazla karşılıyor.
Robin van Persie mi, Martinelli mi?
Van Persie ya. Hele Arsenal'deki Van Persie.
Dennis Bergkamp mı, Kai Havertz mi?
Ya sormamış. Sorma bunu, sorma.
Bak bu soruyu e, yani yeryüzünde Müjdat'a sorulan o mu bu mularda eğer iki tane futbolcunun karşısına ona yakın bir futbolcu söylemezsen Müjdat Muratoğlu gerilir.
Bak.
Biri Dennis Bergkamp, biri Marco van Basten.
Thierry Henry mi, Viktor Gyökeres mi?
Kalk kalk. Erman saçmalamaya başladı, kalk.
Yani Viktor Gyökeres'in hayatındaki en büyük başarısı Henry'nin bu eşleşme ve o on dört numarayı giymesi.
Şu eşleşme mi? <laughs>